Bahis T V'den herkese merhaba. İddaalıyız programıyla sizlerle birlikteyiz. Emir Ateşdağlı ile birlikte Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi'ni konuşacağız. Temsilcilerimizin önemli maçları var. Beşiktaş e, iddiası olmasa da en azından prestij ve gelir anlamında önemli bir maça çıkacak. Dortmund deplasmanında Galatasaray çok önemli bir maça çıkacak. Lazio deplasmanında liderlik açısından çok önemli. Fenerbahçe'de Frankfurt'u ağırlayacak. Fenerbahçe için aslında üçüncülük artık belli oldu ama prestij, gelir, ülke puanı için önemli maçlar. Şampiyonlar Ligi ile başlayalım. Emir, değişik bir Şampiyonlar Ligi sezonu oluyor. Bazı gruplar çok kısır, bazı gruplar çok renkli, bazı gruplarda favoriler çok rahat götürdü.
Bence de. Çok yakın.
Yani bir grup var mesela işte Milan, Liverpool'un lider olduğu ama sonrasında Porto, Milan, Atletico Madrid'in beş dört dört sıralandığı ilginç ilginç gruplar var.
Tabii.
Biz Dortmund Beşiktaş maçıyla başlayalım istersen.
Başlayalım.
Ee, yani iki takım için de önemli olamayan bir maç. Prestij maçı, gelir maçı. Hani Beşiktaş adına bir galibiyet, yani puan, hani sıfır puanla tamamlamamak e, önemli bir durum.
Önemli.
Ayrıca şu an hani Euro'nun da geldiği durumda bir Euro geliri de e, önemli olur Beşiktaş adına.
Geliri.
Pjanic bugün gribal enfeksiyon nedeniyle kadrodan çıkarıldı ve Şampiyonlar Ligi'nde Beşiktaş'ın bu sene oynadığı deplasman maçlarının hiçbirisinde forma giymemiş olacak Pjanic.
Çok garip.
Yani Şampiyonlar Ligi için transfer edildi ama deplasmandaki üç maçta yok. Alex Teixeira zaten sakatlanmıştı. Beşiktaş bu sezon sakatlıklardan çok N'Koudou talihsiz bir sakatlık.
N'Koudou yine.
Kasımpaşa maçının son düdük çalınmadan önce yaşanan bir sakatlık. Beşiktaş bu sene sakatlıklardan çekti ama Pjanic'inki bir gribal enfeksiyon. Hani sakatlığı var gibiydi, Kasımpaşa maçında yedekti ama bu çıkarılması gribal enfeksiyon nedeniyle.
Evet evet.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani nasıl bir maç bekleyebilirim ki? Yani
Yani Bayern Münih üç iki çok isyan etti Borussia Dortmund hakem kararlarına. Haaland beklenilden fazla süre aldı Bayern maçında. Bu maçta benim tahminim yine süre alacaktır. O tarz oyuncular böyle istatistik kovalayacağı maçları kaçırmaz diyorum.
tabii.
Nasıl bir maç bekliyorsun?
Yani yorumlanacak bir şey yok. Yani <laughs> ben benim açımdan. Ee, Beşiktaş e, eksikleri olmasına rağmen belki daha genç bir nüveyle sahaya çıkıp biraz daha Ajax maçı tarzı bir oyun sergileyecektir. Dortmund e, biraz e, hem sakatlıkların da bence onlara verdiği sorunlar, Beşiktaş'ın da yaşadığı durum biraz aynı.
Brandt da sakatlandı.
Evet yani onlar da artık lige daha çok konsantre olacaktır. E, gerçi Bayern mağlubiyeti can acıttı onlarda. Ama ben Dortmund'u kazanacağını, iki buçuk üst olacağını, üç sıfır, dört bir öyle bir skor biteceğini düşünüyorum.
E, maalesef tatsız oldu e, Beşiktaş için Şampiyonlar Ligi'nin bu serüveni.
Ya sezon tatsız oldu Beşiktaş'ın da. Yani sadece Şampiyonlar Ligi değil.
Ha tabii aslında tabii o da var. E, sezonu tatsız olmaya devam ediyor diyelim hatta.
Evet.
Elde bir tek Türkiye Kupası kalacak şu an reel hedef olarak.
Bir de Süper Kupa beş Ocak'ta.
Ha tabii Süper Kupa'da e, o da önemli bir prestij e, sonuçta.
Yani geçen sene. Evet, evet.
üç kupa e, tamamen sezonu almak için. Ama olmadı istenen Beşiktaş'ta. Zaten hep burada da konuşuyoruz. Ha, Dortmund için de aslında hayal kırıklığı.
Evet.
Yani Sporting'in önünde ya da Ajax'ın bile önünde çıkabilmesi gerekirken bu gruptan e, çıkamadı. E, kolay değil. Şampiyonlar Ligi seviyesinin ne kadar zor olduğunu, artık sadece takım ismi değil, e, Haaland'ın bile bazen yetmeyeceğini e, görebiliyoruz artık. Daha iyi oynamak, daha konsantre olmak gerekiyor. Burada tabii en büyük alkış Sporting'in bu grupta.
Evet.
Çünkü e, yani Sporting'le ilgili de şunu söylemem lazım. Yani hep söylemiştim yani Sporting'in bu grupta en aslında tehlikeli takım olma ihtimalini görüyordum. Çünkü oynadıkları sistem, oyun çok ters gelecekti Beşiktaş'a da, bazı takımlara da. Ajax ilk maçı biraz tabii Sporting'i herkese rahatlattı bak ama işte bu tip takımların bu inatçılık özellikleri çok.
Evet.
Ruben, Ruben Amorim'e de şapka çıkartmak lazım.
Evet.
Ee, çok büyük iş yaptı. Ha, bu arada Ajax'ı da yenebilirler, belli olmaz. Ee, ama e, Beşiktaş için e, tatsız geçti.
<laughs> Bu arada şu e, kulüplerimize söyleyelim, şu kura çekimlerinde sevinci yapmayın. Atmayın bunu, zehirli ok işte.
Evet, evet, zehirli o. O çok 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 o.
Yani Sporting, yani Sporting'in çıktığı an sevinç e, <laughs> videosu vardı Beşiktaş. Daha önce Kulüp Brugge'de de olmuştu.
Hatırlıyorum.
E, Beşiktaş adına artık oyuncuların yani buraya bir puan veya puan ya bir mücadele etmesi lazım. Gelir de önemli. Yani çok zor görüyorum. Hani ilk yarı bir buçuk üst denenebilir.
Ben de. Ha bu arada seyirci olmayabilir. Hani Covid sıkıntısı var.
on beş bin falan olacak galiba.
Ha belki de çok büyük sürpriz olan Beşiktaş United maçını hatırlayalım.
Evet.
Teyo'nun vurduğu.
Evet.
Ama oradaki o direnç, oradaki o takımın isteği yani şu anki takımda hiç görünmüyor.
Hiç hiç gözükmüyor.
Ama Can olsun, işte Serdar olsun belki stoperde oynar. Rıdvan. Ya biraz daha artık böyle biraz daha gençlerin o hani o şeyi vermesi lazım Beşiktaş'ın.
Ya Batshuayi de eski takımına karşı belki yani bir şey.
Başka ne zaman gol atacak acaba?
Yani çok büyük hayal kırıklığı oldu o da.
Çok garip. Evet, evet.
E, Pjanic'in de biraz e, hani Koeman'ı haklı çıkardığını düşünüyorum ben.
Öyle bir tweet de attın sen.
Evet, ben Koeman'ı haklı çıkardı.
Koeman'ı haklı çıkarttı.
Yani geçen sene oynamadığı diye şey ama biraz e, çok profesyonelce davranmıyor bence Pjanic.
Valla bence Pjanic'in gitmek istediği bir takım var.
Çok açık.
Juventus'a dönmek istiyor. Çok açık.
Evet, Juventus.
Allegri de geldi zaten. İyi de anlaştığı bir hocaydı. Yani İtalya'ya dönmek istediği çok açık. Zaten Juventus'un tesislerine de gitti geldi.
Evet.
Ee, büyük ihtimal o, ne, o, o da o kozunu oynuyor şu an. Ama bilmiyorum ama Pjanic'in bence de Beşiktaş'a çok farklı şeyler getirebilirdi.
Evet.
Ee, çok daha oyun aklı katabilirdi ama yine maalesef Yine Türkiye'ye gelen belli yaşta, belli bir e, kariyerde oyuncuların yaşadığı yine o sorunları yaşadı.
Ya Beşiktaş'ın da bir karar vermesi gerekiyor bence sezonla ilgili, Sergen Hoca ile de ilgili. Yani hep, hep söylüyorum. E, artık bir sözleşme yenileme olur. Yoksa hani artık gelecek sezonunda kadro planlamasını yapması gerekiyor Beşiktaş. Sözleşmesi biten oyuncular var. Hangileriyle sözleşme yenilenecek? Onlara karar vermesi lazım diyorum Beşiktaş'ın.
Genç nüvesi de var Beşiktaş'ın. Yani aslında çok da böyle umutsuz olmaması lazım Beşiktaş'ın ama şimdiden bu işleri hallederek yarı dönemi de iyi kullanarak belki iyi bir ikinci yarı.
Evet. Planlaması yapması lazım. Ee, şu anki davranışıyla bence Beşiktaş gelecek sezonda kaybediyor. Onu söyle.
Ta şu, şu gidişiyle evet, evet.
Şu gidişiyle gelecek sezonda kaybediyor diyelim. Ee, Ajax Sporting maçı. Bu arada ilk yarı bir buçuk üst ve Dortmund'un handikap galibiyetini öneriyorum ben.
Ben, ben de ben de katılıyorum.
Ee, Ajax Sporting maçı. Ajax bence Sporting'in çok bir motivasyonu yok. Zaten çıktılar. Liderlik şansı da yok. Ajax'ın şöyle bir motivasyonu var. altıda altı yapmak. O yüzden ben Ajax galibiyetini öneriyorum.
Tabii ama bak olabilir ama Sporting'deki oyuncuların da vitrin maçları.
Evet.
Ya işte Gonçalves'i, işte Mateus Reis'i, sol bekleri, sağ bek Porro, zaten City'nin oyuncusu Porro. Yani o ve çok kendini göstermek isteyen oyuncuları var.
Biraz kadroya bakmak mı lazım acaba bu maçı?
Ee, biraz da bak bak Sarabia çok formda. Yani Sarabia Avrupa'daki en böyle net bitiricilerden olmaya, o orta sahadan evrilip açığa geçti.
Evet.
Paris Saint-Germain'de de kanat oynadığı dönemler oldu ama Ruben Amorim tamamen sağ kanat yaptı kendisini.
Evet.
Bitirici de her maçta skor da buluyor. Yani çok garip bir e, İspanya milli takımında da forma giymeye artık düzenli başladı. Hani Sarabia'ya da parantez açalım. K G var diyorum ben maça.
Ben de Ajax e, kazanır diyorum. A grubu Leipzig, Manchester City, Paris Saint-Germain, Kulüp Brugge. City liderliği garantiledi. on iki puanla Paris Saint-Germain ikinciliği garantiledi.
İşte orada işte
Burada önemli olan üçüncülük Leipzig Bruges maçları. Yani şu anki iki takım da diyelim yenildi.
Leipzig çok zaten
Leipzig üçüncü olacak.
tabii.
E, burada puan önemli. İki takım da zor maçlar oynayacak.
Yani City çıktı zaten grupta.
He.
Onu yani City'nin maçı e, kimleydi?
Leipzig'de
Leipzig'te. Leipzig deplasmanı K G var olur. E, üst olur maç. Leipzig hoca değiştirecek. E, ya da değiştirdi.
ha.
Marşla yollar ayrıldı Cene Marş'la.
Yo, yo ayrıldı.
Evet. Edin Terzic hatta e, burada Beşiktaş'ın da gündemine böyle bir çıkan isim konuşuluyor.
He.
Ee, yani City yani çok formda, çok acayip geliyorlar yani. <laughs> Onlara karşı bir şey almak.
He. Yani yedek de oynasa bu sefer oynamayan oyuncular da orada bir şeyler ispat etmek için.
Evet yani. Hani K G var üst diyeyim. iki buçuk üst diyeyim. Paris Saint-Germain de kazanır.
Ee, bir de kadrolara da bakmak lazım yine. Bence bu, bu <laughs> Messi gol atar.
Messi bence gol atar. Brüj'e. Evet.
Ee, bu, bu grup ilginç. Milan, Liverpool, Porto, Atletico Madrid. Liverpool lider ama Porto beş puan, Milan dört puan, Atletico Madrid dört puan.
Garip.
Porto içeride Atletico Madrid'i yendiği an gruptan çıkıyor.
Ben Liverpool'un kaybedeceğini düşünüyorum Milan'a.
Milan kazanacak bence grupta. Buraya kadar getiren bir Milan'ın bu sahnede e, bir söz daha söylemek isteyeceğini açıkçası düşünüyorum. Çok da değişik de bir maç olabilir. Gitgelli bir maç olabilir. Milan Liverpool'un mazisini de herkes biliyor.
Çok evet.
Yani e, burada Liverpool'a bir yara vermek isterler. E, Ibra e, oyunun içinde kafa olarak e, hazır. Ligde de şu an liderliği de tekrar aldılar.
Evet.
Yani çok istiyorlar ama bu işte lige de nasıl yansır? Burada devam etmek Milan'a kar mı getirecek ligde, dezavantaj mı getirecek? O da önemli. Ama ben bunu düşüneceğini düşünmüyorum Milan'ın.
Evet.
Milan'ın maçta kazanacağını düşünüyorum. Yenilmeyecektir Milan. Yani yenilmez, daha safe bir bahis olarak alınabilir. Ee, ya Porto, yani Atletico Madrid çok garip bir sezon geçiriyor.
Çok.
Çok fazla oyuncusu olduğunu zaten konuşmuştuk.
Hep konuştuk yani hatalı transferler yaptılar bence.
Evet, uymayan, yapıya uymayan oyuncuları var. Ee, ama yani Simeone'nin de bu tip maçlarda neler yapabileceğini biliyoruz. Ee, sonuçta Atletico Madrid yetmeyecek, kazanmak zorunda.
Şöyle bir dezavantajı var. Beraberlik yetmiyor işte artık.
Ee, çok zor maç yani Porto maçı. Porto da çok tecrübeli, buraları hep oynayan e, takımlardan biri. Ya ben bu maçtan hafif kaçıyorum. Yani, yani Porto kazanır mı?
Canlı bahis belki gider.
Kazanabilir. Atletico Madrid de kazanabilir. Berabere bite, de bitebilir. Beraberlik ama iki takıma da yaramadığı için hani belli bir yerde aslında Porto işte Milan maçını duyabilir.
Evet. Belki şeyi bekleyebilir. Porto mesela Milan maçını bekleyebilir. Eğer eğer Liverpool önde olursa belki beraberliği.
Belli işte ya o çok kritik, biraz beklemek lazım bu maçlar için. Ben tek net bir şey söylemiyorum.
Bu arada Liverpool e, kazanırsa böyle bir grupta altıda altı yapmak da önemli.
Çok güçlüler ama ya oyun gücü çok güçlü.
E, çok.
Yani bakın bu Milan kazanır demem, Liverpool kazanamaz anlamında değil. Ben grubun geldiği şekilden dolayı diyorum.
Evet.
Normal şartlarda ben zaten e, Atletico Madrid maçıydı galiba değil mi Milan'ın?
Evet.
Ben Atletico Madrid kazanır grubundan çıkar demiştim geçenki programda ama iş çok garip bir yere geldi. Yani Milan'ın bu tip yerlerde bu tip takıma bir reaksiyon verir.
Gel.
Sonuçta Milan'ın kadrosu az buz da bir kadro değil.
Kadro değil.
Yani ve e, geleneği olan bir takım.
Ve Şampiyonlar Ligi geleneği olan bir.
İstiyorlar da bu maçı. Kamuoyu, hani Milan Milan taraftarları da istiyor. Bu sebeple kazanır diyorum. Ama tabii ki de yani Liverpool bir iki tempo yapsa, biraz o istediği tempoyu yapsa, ama Liverpool'un da çok rahat olduğunu biliyoruz yani. Hani yani onu da söyleyeyim.
Aynen.
Bu arada Liverpool Atletico Madrid çekişmesini unutmayalım. Atletico Madrid'i elemiş oluyorlar. Hani Milan kazanırsa hani her şey oluyor.
Ah.
Grup çok birbirine <laughs> böyle bir girmiş vaziyette, çok garip.
Doğru. Güzel maçlar var. Güzel bir grup, gecenin grubu. D grubu Real Madrid, Inter, Shakhtar, Sheriff. Real Madrid on iki puanla lider. Inter on puanla ikinci. Hani burada lider olmak önemli çünkü diğer grup ikincileriyle eşleşiyorsunuz. Ama işte bir anda lider olup Paris Saint-Germain'in çekme durumunuz da var.
<laughs>
Yani öyle de bir şanssızlık da olabilir.
Beşiktaş gruptan çıksaydı lider hemen çekilmişti.
E, Paris Saint-Germain'i e, çekebilir.
<laughs>
Yani ters ikinciler mesela Juventus'u çekebilirsiniz ikinci. Yani Juventus şu an belki çok şey olmasa da e, enteresan.
Sonuçta Juventus Juventus'tur.
Bu arada çok ilginç bence. Yani bakıyorum çeyrek finaller, yarı finaller görebiliriz. Real Madrid, Inter, Shakhtar, Sheriff de yani bir amacı olmayan bir karşılaşma. Shakhtar için bir prestij maçı.
De Zerbi ilk kez zaten bu, bu seviyede futbol oynadı.
Evet.
Elemeye geçerek geldiler. Başarılı bir Bence bir başarıdır onun için. Ama önünde yıllar olduğunu, hani hem hocanın da hem de yeni Shakhtar'ın da yıllar olduğunu gördü.
Evet.
Şerif'in yaptığı büyük başarı.
Büyük iş.
Avrupa Ligi'ne Şerif gelecek. Tabii Şerif'inden daha iyi Avrupa Ligi ikincileri var mı? Var.
Evet.
Ee, hani Şerif'i burada büyük ihtimal Avrupa'dan ikinci olan herkes Şerif'i isteyecektir.
Şerif isti.
Yani Şerif'in de ben biraz zayıf halka olduğunu düşünüyorum. Avrupa Ligi'nde grup ikincisi olan takımların Şerif'ten daha çek bir Şerif olacaktır.
Ha, çek bir şerif diyecek.
Ee, Inter çok formda. Müthiş bir oyun. Roma'yı zaten sürklase edeceği yani belliydi Inter'in kazanacağı.
Evet. Real Madrid'e gidiyor.
Ee, Real Madrid'de garip bir şekilde Vinicius Junior'un, Benzema'nın, e, Alaba'nın iyi oyunu takıma Ancelotti'nin liderliği iyi gidiyor.
Evet.
Ee, zor maç. Ee, ben K G var diyorum. İki takımın da gol atacağını düşünüyorum. E, lig tabii İtalyan takımı Inter için daha önemli. E, bir lig şampiyonluğu daha o seriye devam ettirmek için ama zaten ilk hedeflerini başardılar. E, gruptan çıkmaktı.
Gruptan çıktı.
E, yıllardır hep üçüncü olunuyordu, gruptan çıkamıyordu.
Evet.
Burada onu kırdılar. Ama tabii lider çok önemli dediğin gibi. K G var diyorum.
Ee, çarşamba gününe geçelim. Ee, Bayern Münih, Barcelona, Benfica, Dinamo Kiev, Bayern Münih lider on beş puan, altta altı yapmak isteyecekler.
He, sen bu maçı... <laughs>
Burada kritik nokta Barcelona yedi puanda, Benfica beş puanda. Benfica Kiev'i yener. Kabul müyüz?
Ben buradan Lucescu hocama bir sesleneyim mi?
Sesle.
Hocam bak Galatasaray'ı emeklerim var.
Galatasaray'a emeklerim var.
Yap bir kıyak, bir beraberlik falan ya da
Ha Benfica da üçüncü tehlike olur yani işte.
Benfica mı Barcelona mı?
Evet tabii Benfica'yı tabii.
Ya ben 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 yani tamam Benfica daha belki daha iyi takım ama Barcelona kulübüyle Nou Camp'ta falan son on altı yani sıkıntı olur.
Evet. Tabii.
Barcelona Avrupa Ligi'ne gelirse hep F M'lerde olur ya, Avrupa Ligi'ne Barcelona kalır, gelirse finalde yener hani mesela çıkarsa aynen o mantık oluyor.
Evet. Evet, aynen.
Tabii bunlar işin espri tarafı. Benfica mantık olarak Dinamo Kiev'i yener. Barcelona'nın da evet, Barcelona'nın da <laughs> Bayern Münih'e karşı kazanması gerekecek.
Bence günün en bankolarından bir tanesi.
Ya da bir puan alsa yetmeyecek.
Evet. Yetmiyor.
Ee, <laughs> yani o sebeple çok garip. Ee, Barcelona Lewandowski
Yani beraberlik yetmiyor. Barcelona kazanmak zorunda Benfica.
Barcelona Lewandowski eşleşmesi bu. Lewandowski
Yani Bayernli oyuncuların açıklamaları vardı. Hani Şampiyonlar Ligi'nde biz bu ödülü alamadığı için Ballon d'Or'u, Ballon d'Or'u bir bu maça çok ciddi hazırlanacak da ben böyle ciddi bir fark bekliyorum Bayern Münih'ten.
evet. Ha neden peki yani bu Barcelona'ya karşı bu oyunlar hep oynanıyor? <laughs> Yani ne, ne, ne yapsın yani adam ya? Hani hani ne, ne, ne yapacak yani?
Yani şey, başka maç denk gelse ona da öyle oynayacaklardı muhtemelen. Ben böyle e, ciddi fark bekliyorum.
Yok ya.
İlk yarıdan bir buçuk üstü de alabilirsiniz. E, Barcelona, Bayern Münih'in handikapında evet.
İki buçuk üst garanti. <laughs> Yani
Barcelona için çok kötü bir gece olacak. Xavi hocam da ligde de çok iyi başlayamadı.
Betis'e kaybettiler bu hafta galiba.
E, burada da belki yani buradan bir UEFA yolu en azından Üçüncülük.
Çizilecek zaten bir UEFA yolu da. <laughs> Neyse hadi bakalım.
Yani herhalde sen de katılıyorsun.
Katılıyorum.
Bayern kazanıp
Ya bir üst yani maç bağırıyor yani. üç buçuk üst diye bağırıyor.
üç buçuk üstü Benfica'da kazanır. F grubu da ilginç. Manchester United, Young Boys, Atalanta, Villarreal maçı var. United on puan, Villarreal yedi, Atalanta altı, Young Boys dört. Atalanta kazanırsa gruptan çıkıyor.
<laughs> Atalanta da inanılmaz.
Villarreal'de bir puan alırsa gruptan çıkıyor.
E, Atalanta'nın bu grupta lider olmama, ya lider olması çok olağan bir gruptu. Çok maçlar verdiler.
Son dakikada.
Son dakikalarda hep ya da geri dönüşlerde. E, tecrübesizlik.
İki United maçı ya.
Evet, ya iki United, United da saf dışı bırakacaktı.
Evet.
E, o sebeple e, bir de ligde inanılmaz bir performans. Son dönemlerde kaybetmeye hep kazanıyorlar. dört goller, üç goller.
Merih de inanılmaz bir gol attı.
Merih muazzam bir gol attı. Yani santrafor gol attı Merih.
Aynen. Batshuayi bu hafta aynısını atamadı.
<laughs> Ya baba santraforum diyen kişinin atamayacağı bir gol attı.
Evet.
Ee, yani ben Atalanta'nın lige daha çok önem verdiğini düşünüyorum bu sene. Yani Gasperini dedi ki bu sene lig tablosunda birinciliğe oturursam şampiyonluk için savaşıyorum diyeceğim bu sene dedi. Ama işte o dört puanlık böyle bir fark var ama bir şey değil o.
Var.
Yani bir maçlık. Ee, ki birebir de Milan'ı yendi. Milan'dan, e, pardon, Milan kazandı. İşte orada bir sıkıntı yaşadı.
Evet.
Onlar hep bir o Milan'a bir, yer, bir, bir uyuşmuyor bu Gasperini'nin oyunu. Hep ters geldi Milan onlara. Ee, yani Milan, yani Atalanta'nın yani iç sahada oynuyor değil mi Atalanta?
Evet.
Atalanta tabii ki de favori. Yani kazanmak favori kazanır. Villarreal'e karşı.
Bu arada Villarreal de üçüncü.
Ee, yani
Yani bu grubun üçüncüsü de U E F A'da bayağı gidebilir.
e, ya zaten bu grupta üçüncü olan büyük ihtimal hani sıkıntı verecek zaten. Barcelona falan biz burada eskiler hep ama bu daha büyük, daha sıkıntı bu grup.
Evet. Ya bu, bu grubun üçüncüsü bu kupayı ciddiye alırsa gider git evet.
Kazanabilme ihtimali var Avrupa Ligi'nin. Hele hele Villarreal bence net bu kupanın en büyük favorisi olur.
Evet.
Atalanta'nın kazanma ihtimali yüksek görüyorum ama maçı K G var. Villarreal maçı. Ee, Young Boys United maçı United kazanır. United yeni hocasıyla bence bir kazanır, şöyle bir rahatlar.
Evet. Ronaldo da yine böyle maçları sever. İstatistik anlamında.
üç gol, iki penaltı.
E, Şampiyonlar Ligi'nde de yani şimdi şey yapmayalım, bu sene damga vurdu yani.
E, yani zaten rakip takımında damga vuracak başka biri yok.
Evet.
Hani e, iki Atalanta iki Atalanta maçı zaten ikisini de aldı.
Tek başına lider yaptı United'ı. Evet.
E, evet, e, Villarreal maçı.
Villarreal maçında da son dakikada atmıştı.
Yani iki Atalanta da eski bir takıma karşı iki maçı da aldı aslında baktığımızda.
He. Doğru.
Villarreal zaten hakladı. E, Ronaldo da, da Şampiyonlar Ligi'nde benim diyor. Yani kısacası.
Doğru. Bu arada G grubu da Şampiyonlar Ligi tarihinin en ilginç gruplarından bir tanesi. Bir Galatasaray'ın böyle bir grubu vardı. Romalı var, e, Liverpool'u, Liverpool'lu, Liverpool'lu, Roma Liverpool'lu bir grup.
Roma Barcelona Roma Barcelona değil o. Yok. Roma Liverpool Barcelona, evet evet berabere beş maç berabere son maç.
Berabere berabere bitip son sonda offside'la yenilen golle Galatasaray'ın veda ettiği.
Luis Enrique.
E, buradan da U E Fa'daki hakemlere bir daha sallamış olalım. Lille sekiz puanda, Salzburg yedi puanda, Sevilla altı puanda, Wolfsburg beş puanda. Wolfsburg Lille'de Lille'i ağırlıyor.
Çok garip bir grup.
Salzburg da Sevilla ile oynuyor. Çok, herkesin çıkma ihtimali var.
Herkesin çıkma ihtimali var. E, Lille Wolfsburg'u ağırlıyor değil mi?
Yok, Wolfsburg Lille'i ağırlıyor.
E, Sevilla'da
Salzburg deplasmanında.
Şimdi Salzburg çok iyi bir takım.
Evet.
Yani Salzburg'un hücum gücü çok yüksek. Salzburg'un ben gol atacağını düşünüyorum maçta. <clears throat> Ee, Villarreal, Sevilla'nın da yani çok iyi değiller ya. Ben güvenemiyorum açıkçası Sevilla. Şimdi Sevilla'da üçüncü olacak <laughs> büyük ihtimal.
Evet.
Yani cümbüşe katılacak kendi kupasına. Ee, ben Salzburg'u bir buçuk istiyorum maça. Salzburg'un en az iki gol atacağını düşünüyorum. Ee, yani diğer maçta da bir şey diyemiyorum açıkçası yani.
Ben diğer maça üç buçuk alt diyorum.
Olabilir.
Wolfsburg Lille maçı bayağı kısır geçe olabilir.
İlk yarı sıfır. İlk yarı bir buçuk alt banko bence yani.
Olabilir.
Ya da hani bir anda da
Lille bu sene çok kitleme üzerine oynuyor çünkü.
Lille bu arada gruptan çıkarsa yine bir sonuçta başarı yani. O kadar dağılmaya büyük başarı.
Evet, büyük bir, evet, önemli bir başarı oldu. Ligde çünkü çok kötü gidip bu, ama grubu da şanslı olduğunu söyleyelim.
Evet.
H grubu e, Chelsea on iki puan, Juventus on iki puan, Zenit dört puan, Malmö bir puan. Zenit, Chelsea, Juventus, Malmö. Hani Juventus e, yener, Zenit'ten bir sürpriz bekleyecek Chelsea şeyinde.
Juve yener. Juve yener. Direkt söyleyeyim. Evet.
Hani belki iklim şartları falan ama liderlik.
Olabilir. Olabilir. Yani ama yani çok yani daha güzel maçlar var oynanacak da.
Evet, bu grup çok da önemli.
Yani, yani risk almaya gerek yok. Ama Juve yener.
E, Perşembe gününe geçelim. Çok önemli bir maç. Lazio Galatasaray, Marsilya Lokomotiv Moskova. Galatasaray'a liderlik için bir puan yetiyor.
Evet.
Çok önemli liderlik çünkü hep hep söyledik bunu. Grubun ilk maçından beri lider olursanız son otuz ikiye atlıyorsunuz.
Bir tur oynamıyorsun. Evet.
Direkt son on altıdan başlıyorsunuz. İyi bir kurayla kendinizi bir anda çeyrek finalde bulabilirsiniz. Lazio'da Immobile'nin durumu ne oldu en son?
Belirsiz. Ee, sağ dizinde bir ağrı hissetti maçın ilk, ilk yarısının sonunda.
Evet.
Sarri zaten hemen çıkardı ki maçı zaten ilk yarıdan çözmüştü Lazio Sampdoria'ya karşı.
Evet.
Ee, bugün herhalde bugün büyük ihtimal belli olur tamamen durumunun ne olacağı.
Evet.
Ama ilk e, ya şöyle ama ben orada bir şey değineceğim.
Çok fark eder oynayıp oynamaması.
Şöyle ilk gelen şeylerde e, bir sıkıntısının olmayacağı Perşembe gününde.
Evet.
Ama hani bunu hani sosyal medyada tabii de bana da çok soranlar oldu. Ne olur? Ya Galatasaray ilk maçta da Immobile ile karşı ki Lazio oynadı.
Evet.
<clears throat> Lazio'da o maçtan bu maça genel tabloda bir değişiklik var mı diye sorsan bence geriye gidiş var.
Yok.
Lazio o dönemde ligde namağlup başladığı bir üç maç vardı.
Evet.
Yani daha bir, bir Milan'a kaybedip gelmişlerdi. Yani burada da tam tersi kaybedip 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 kazanıp geliyorlar. Şimdi ben Lazio kısmında Galatasaray'ın bak sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Galatasaray Altay'la oynasın. Galatasaray Sivas maçı daha zor Galatasaray. Bu hafta önce.
Pazartesi günü.
Evet, pazartesi günü önce de maç daha zor ligde. Niye Lazio maçında sıkıntı yaşamayabilir? Galatasaray'ın bir kere belli bir şablonu oturmuş durumda. Tabii Cicaldau'nun da Covid olduğunu biliyoruz.
Geçmiş olsun diyelim ama.
Geçmiş olsun diyelim. O testi iyiymiş, yani durumu iyi ama tabii testi bekleniyor.
Evet.
beşinci gün testi. Testi de pozitif, yani negatif çıkarsa Galatasaray çok büyük bir artı olacak oynaması yani. Orada oynaması Cicaldau'nun gerekli bence. İkinci bir faktör, seyirci olmayacak.
Çünkü seyirci gitmiyor Lazio seyircisi Avrupa Ligi maçına. Ligde Udinese maçına beş bin kişi gitti.
Evet.
Yani Galatasaray'ın çok büyük bir artısı var.
Bir de o stadı sen yani çok iyi biliyorsun. Ben de gittim.
Tabii.
Böyle e, seyirci az olduğunda da çok atmosfer kurulabilen bir stat da değil.
Yok yani o seyirci boşken tamamen hazırlık maçı seviye, seviyesinde oynuyorsun.
Aşağı sesini.
Ee, bom, ya boş olur o maç yani benim görüşüm, çünkü Lazio taraftarının bir şeyi var.
Hatta son Lazio Galatasaray maçında ben oraya gitmişim.
Evet sen oradaydın abi.
Evet.
Aynen. Ee, Ga- tabii Galatasaray taraftarına da büyük ihtimal yer açılmayacak. Zaten bu Marsilya'ya da açılmamıştı olaylardan dolayı.
Evet, açalım.
Zaten Covid var.
Evet.
İtalyanlarda büyük, tabii orada da İtalya'da da e, değerler artıyor. E, o yüzden e, sıkıntılar var. Yani ben saha içinde Galatasaray'ın kolay kolay yenileceğini düşünmüyorum Lazio'ya. Ama Lazio çok iyi bir takım. Çok iyi oyuncuları var. Felipe Anderson, Savic bu maça belki de özel tabii onlar da oyunu isteyecektir ama Galatasaray sakin durup merkezde Immobile oynarsa Immobile'ye rahat alan vermemesi lazım.
İçeride oynuyor sonuçta.
Felipe Anderson'la Pedro'yu çok aktif kullanıyorlar. Arnold'la Van Aanholt'la Yedlin'in doğru durması lazım. Merkezden Savic'e net önlem alması lazım Galatasaray. Çünkü Savic ikiliyor forveti.
Evet.
Burada Nelson'la Marcao'nun da birbirine uyumu önemli. Tabii ileride de Kerem Aktürkoğlu.
Kerem için de çok büyük bir vitrin maçı.
Tabii çok çok büyük bir vitrin. Bu tip bu stat ya Olimpico bu tip adamlar için güzel stattır.
Evet, evet.
Geniş stattır. Böyle hani daha büyük e, alan var gibi hissedersin. İyi koşarsın. İşte hep bu tip oyuncular hızlı pırpır oyuncular Olimpico'da gol atmıştır.
Evet.
Bütün Lazio, Roma hani hep birlikte oynanılan maçlarda da. Tam Kerem'in istediği saha bence. Hani güzel bir alan bulursa Lazio savunmasının durumu iyi değil. Acerbi evet iyi milli bir oyuncu ama pek istenilen seviyesinde değil. Luis Felipe çok sert. Hani orada Galatasaray istediğini alabilir.
Beni Galatasaray'da korkutan yani Taylan Berkan ikilisinin biraz yumuşak kalma ihtimali.
Valla ben de ona korkuyorum. Herkes eleştiriyor Altay maçından da Taylan'ı ama Marsilya maçında da bir futbol oynuyor çocuk.
Yani evet,
Şimdi yani, hani, yani Galatasaray dengesizlik bu zaten. Doğal olarak bu çok büyük bir vitrin olduğu için Galatasaray takımı konsantre oynuyor. Ama bu demek değil ki Lazio maçında da bu devam edecek. Yani bu tehlikeler var Galatasaray için.
evet.
Sana katılıyorum abi. Zaten orta sahası en büyük sorunu Galatasaray.
Bir yani şu takımın gerçekten yani orada sağlam yani atıyorum sezon başı hani abartıyorum Melo ol gelseymiş bile çok fark edermiş Galatasaray.
E de, ligde falan zaten çok fark ederdi.
Çok fark edermiş.
Yani Avrupa'da da dediğin gibi bir iki tık net fark ederdi. Hem sertlik açısından hem oyunu bilme açısından.
Evet.
Olmadı, olanlarla mecbur idare ediyoruz.
Evet.
Ee, ama ben Galatasaray'ın bu maçta kazanma ihtimalini görüyorum. Yani çok uzak bir ihtimal değil ama her zaman o beraberlik cepteyi kullanacaktır. Hele hele bir gol atarsa Galatasaray biraz daha bekleyip tamamen Lazio'ya topu verebilir. Lazio'nun da top topla oynama ilişkisinin iyi olmadığını belirtelim. Hep genelde kontralarla oynayan bir takım.
Evet.
Ee, zaten ona alışıktı. Aslında sadece topla oynamak istiyor ama eldeki malzeme buna yetmiyor.
Ee, ilk tercihim maçla ilgili Galatasaray'ın gol atacağı yönünde. Ben Galatasaray'ın bir tane gol bulacağını düşünüyorum. Lazio da bir şekilde bulur. K G var, olma ihtimali var.
K G var.
Ee, ama ben Galatasaray için güzel bir gün olacağını düşünüyorum ve lider çıkacağını düşünüyorum.
Ben Altay maçında biraz bu maçın provası olur diye bekliyordum. Öyle oynamadı Galatasaray.
Hiç, hiç öyle olmadı.
Hiç öyle oynamadı. Ee, Galatasaray açısından da önemli çünkü ligde çok uzaklaştı ve taraftarı şu an ayakta tutan burası.
Biraz olma. Ya burada kırılırsa Galatasaray, tabii onu söyleyeyim ya.
Evet.
İkinci olursa Galatasaray için bu sezon kolay bitmez.
Evet.
Ya iş oraya gider. Hani burada konuştuk ya, Beşiktaş basket maçında aile, o aile havası falan hiçbir şey kalmaz.
Atmosfer o, ya o açıdan da Galatasaray'ın
Yanlışlıkla da bir böyle bir <laughs> Barcelona, Sevilla falan filan çekilirse iyice tak moral bozulur. Ee, ve erken oynuyorsun.
yani şu erken elenirse de Avrupa'da, çünkü tur atlarsa Mart, Mart'a kadar bir sabır olacak takımda.
Evet. Transfer belki bir transfer, tabii ekonomik durumların sıkıntısını biliyoruz ama sonuçta bir vitrine çıkıyorsun.
Maçımız var. Evet.
İyi de bir kura gelirse işe gitme imkanın var.
Evet. Ben Galatasaray'la ilgili, yani Galatasaray bence çok büyük bir fırsat kaçırdı lig açısından da. Şuralarda biraz puan alabilseydi, ikinci yarının da beş maç dört tane içeride maçı vardı.
Söylemişti sanırım.
Oralarda bir seri yapıp.
Bu arada şunu da söyleyelim. Burada lider çıkarsan üç tane maç kazanıp diğer maçlarını kaybetmediğin takdirde Avrupa Ligi'nde final oynayacaksın.
Evet.
Çünkü şampiyonlar, çünkü e, deplasman gol kuralı kalmadı. Yani iç sahada kazandığın her maç seni öne atacak ki Galatasaray'ın o iç sahadaki baskınlığını, seyirci şeyini de biliyoruz.
Doğru. Avantajı doğru.
Yani çok garip bir yere gider Galatasaray için sezon. Ama dediğimiz gibi çok kritik maç bu maç.
Çok kritik maç. E, Marsilya Lokomotiv Moskova'da burada da üçüncülük açısından bir maç var.
Ya ne olur? Ya abi Marsilya kazan.
Marsilya kaybetmez.
Yani bence de kaybetmez.
E, Frankfurt Fenerbahçe'nin grubu. Fenerbahçe Frankfurt çok bir e, amacı yok ama Fenerbahçe için her maç artık bir e, Pereira açısından da. Yani burada po evet.
Siz de programlarınızda söylüyorsunuz. Hani seni de takip ettim.
Evet.
Hani her skor Pereira'ya yazıya yönetime bir eksiğe getiriyor. Şimdi burada farklı bir yenilgi
Çok e, muhtemelen boş tribünün önünde oynanacaktır.
olmasa bile farklı bir yenilgi üç sıfır bitse ama çok büyük sıkıntı olacak Fenerbahçe için.
Evet. Tabii.
Yani ve Fenerbahçe'nin de bu gruptan çıkabilme ihtimali bence çok vardı.
Vardı.
Yani e, zaten şöyle bir şey var.
Fırsatlar.
İlk kurallar çekildiğinde herkes Fenerbahçe için çıktı diyordu gruptan kadro kalitesi ama e, bazı şeyler penaltı, o penaltı Fenerbahçe Frankfurt maçı gerçekten çok belliydi.
Penaltılar, kaçan penaltılar ya da. Evet.
Belki de Galatasaray'da o Mustafa Muhammed ikiye bir belirleyecekti Lokomotiv maçı.
Evet.
Yani o kırılma anları, kırılma maçları.
Zaten Moskova maçı çok önemliydi. Ee, ne bekliyorsun Fenerbahçe maçı için? Yani,
Ee, K G var diyeceğim. Fenerbahçe son maç sonuçta bir şey denedi.
evet.
Yani Rize maçında belli bir o sağ kanattan e, çok e, force etti maçı ki tamam yani Rize'nin de gücü belli.
Doğru.
Evet ama e, Frankfurt'un da maçı istediğini biliyoruz.
Çünkü liderlik adı.
Frankfurt liderlik için e, yani Frankfurt'un maalesef kazanma ihtimali yüksek. E, ama e, K G var diyorum maça.
Ee, Antwerp Olympiakos maçında da Olympiakos kazanır diyorum ben. E, bu
Kazanır, e, o da bekletir zaten şeyi.
e, Avrupa Ligi ile e, diğer e, Tahminlerimizi de Bahis Gazetesi uygulamasından e, bakabilirsiniz.
Evet.
Perşembe günü e, diğer yorumcularımızın da kuponları oluyor hafta içi her gün. Tahmin oyununda oynamayı unutmayın.
Vallahi bu tahmin oyunu beni bitir beni bitirdi.
Ben yine başaramadım.
Yani beni bitirdi ama devam ediyoruz.
Başaramadım.
Yılmıyoruz.
Ee, devam ediyoruz. Hem Bahis Gazetesi uygulamasını takip edin hem de YouTube kanalımızı takip edin. E, yorumları yapmaya devam edin. E, Perşembe günü görüşmek üzere.